Oo, ne kadar kaslıyım. Evet, seyircilerimize hareketimizi yapıyoruz. Papa. Evet. Bugün box, ta kendisi Boxing League oynayacağız. Üstümüz. Class. Level bir. Ben tam üç levele kadar gelmişim. Bakayım burada levelim var. Yok, bu on iki levelmiş, tamam. Another five. İşte çok kaslı birisi. Ben de geldim bebek. Bir tane iki level. Bakın benim levelim kaç. Tam altı levele kadar kasmışım. Dövüş başlıyor bebek. Puh. Full süper güç. Tamam. Hop. Aa, o neydi la? Yeter. Bu hayalet burada ne yapıyor acaba? Gülümseme. Tamam. Ananglar fire fire fire. İki saat sonra. Ana pa.
Oley canım hocam, oley oley. Ee, İkinci kez, üçüncü kez K O. Neyse şu şeyi de kapatsın. Dörtlü yarışa gireceğim. Belki orada beni koruyanlar, arkadaş olanlar olur. Ve çek. Level up olduk. yirmi üç level. Attık. Vay canına. Painting, painting mi? Neyse. Burada birazcık da spor çalışmak istiyorum. Ha, arkadaşlar dediğim gibi sekizinci levele kadar kasmışız. Usta mı? Ben daha ama yedi, sekizinci gibiyim. Es es istim bağlı bu. İstim bağlı bu. Pa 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 istim bağlı ba ba bağlı bu. İstim bağlı fa bağlı bağlı bu. E çık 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 mana bağlı bu. Kim bağlı bu? Finger bağlı finger fan merhaba. E çektim bana fan merhaba. Bağlı fa. Huh, çok yorulmuşum. İstim bağlı bu. İstim bağlı bu. İstim bağlı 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 bu. İstim bağlı bu. İstim istim bağlı bu. İstim bağlı bu. İstim bağlı bu. Hop. Upgrade, upgrade, upgrade. Aa! Aa! Kuşu. Dinozormuş. Dinozor spor çalışır mı ya? Bir de on dörde vermiş. Hüh. It's the bow in the front row in the window in a bright Fortnite. Burada ağırlık falan var mı ya? Sadece bu kadar mıydı? Ah, mekik de vardı değil mi? Evet, mekik, mekik. Mekik çekmek istiyorum burada da. Hop. Ama dur ya, ben mekik çekmek istiyorum. Ay, ay. Çıkamadım. <laughs> Kal. Şu savaşa da girmek istiyorum dostum. Wow. Gel buraya bas da girelim. on altı join mi? Bu da beş de vermiş benden az. Gel o zaman biz normal dövüş yapalım.
Ne buraya geldik. Ve başlıyor. <laughs> Finish'im geliyor ama bak. Finish. Ama olmadı ama yürüyemiyoruz. Ee, kimse kimsenin canını azaltamayacak mı?